Bugün bir Mart Cuma, A bir Capital'den herkese günaydın. Fed'in enflasyon için tercih ettiği gösterge olan A B D Kişisel Tüketici Harcamaları Fiyat Endeksi, Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta üç ve çekirdek P C E Fiyat Endeksi beklendiği gibi yüzde sıfır nokta dört arttı. Bu da Haziran ayında faiz indirimi ihtimalini canlı tuttu. Piyasalar Fed'in bu yıl için toplam seksen iki baz puanlık faiz indirimini fiyatlandırarak Haziran ayında faiz indirimine başlayacağı ihtimalini hala yüzde yetmiş altı olarak görüyor. Avrupa'da Almanya, Fransa ve İspanya'daki enflasyon verileri dün çoğunlukla beklentiler doğrultusunda geriledi. Bu da bugün açıklanacak olan Euro bölgesi enflasyon verileri için iyiye yorumlandı. Sonuç olarak Euro'nun yüzde sıfır nokta üç değer kaybederek bir nokta sıfır sekiz yüz dokuz dolar seviyesinde seyrediyor. Tahviller, A B D P C E verilerinin beklenenden daha kötü olmadığının tesellisiyle on yıllık hazine tahvili getirisi yüzde dört nokta yirmi altı otuz dokuz seviyesinde, faiz oranı beklentilerini yansıtan iki yıllık hazine getirisi ise yüzde dört nokta altmış üç yetmiş üç seviyesinde yatay kaldı. Japonya'da Nikkei endeksi, A B D'deki enflasyon verilerinin beklentilere uyumlu olması nedeniyle Wall Street'teki toplanmanın etkisiyle bu sabah yeni bir rekor seviyeye ulaşırken Asya'nın diğer yerlerindeki piyasalar Çin'in ekonomisine ve ne yapacağına dair belirsizliğinin devam etmesi nedeniyle baskı altında. Bu sabah yayınlanan veriler, Çin'in fabrika faaliyetlerinin Şubat ayında art arda beşinci kez daraldığını gösterirken, hizmetler sektörlerindeki genişlemenin hız kazandığını ve dünyanın ikinci büyük ekonomisi için dengesiz bir toparlanmanın devam ettiğini gösterdi. Mart ayının ilk günü yurt içinde I S O Türkiye İmalat Sektörü, P M I ve İstanbul enflasyonu takip edilecek. Yurt dışında imalat sektörü satın alma yöneticileri endeksleri, Euro bölgesinde tüketici fiyatları, A B D'den Michigan Tüketici Güven Endeksi, inşaat harcamaları ön plana çıkıyor. BIST yüz endeksinde teknik göstergelerde zayıf görünümlerin sürüyor olması nedeniyle temkinli kalmaya devam ediyoruz. yirmi iki günlük ortalamanın geçtiği yer olan dokuz bin altmış ile yükseliş trend desteği konumunda olan dokuz bini kısa vadeli hareketler açısından kritik eşik olarak izlemeye devam edeceğiz. dokuz bin seviyesinin üzerinde kalındığı sürece son günlerde etkili olan geri çekilmeyi kısa vadeli düzeltme olarak değerlendirmekle beraber dokuz binin üzerindeki hareketlerde mevcut pozisyonların sürdürülmesine uygun buluyoruz. Bu desteğin üzerinde etkili olan tepki hareketlerinin devamı durumunda ise dokuz bin iki yüz seksen ile dokuz bin dört yüz seviyelerini kısa vadeli ilk direnç noktaları olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.